Arkadaşlar merhaba. Uzun zamandır yoktuk. Yaklaşık bir üç ay kadar yoktuk. Ee, tabii ki bu üç ay içerisinde bir e, koşturmacamız vardı. Ama o koşturmacamızı da hallettik. Ee, videonun sonunda zaten detayları sizle paylaşacağım. Bugünkü misafirimiz F üç yüz elli beş. Güzel bir araç. Yani bunun ses tonu, gidişi, havası hiçbir arabada yok. Ferrari, Ferrari yapan ve Ferrari'yi bize çok sevdiren arabalardan bir tanesi. Bugün bu e, yakışıklının yağ yağ filtresi ve filtre bakımları yapılacak. Bunları zaten sizinle de paylaşacağız. Detaylı olarak gelecek. Gazlıyorlar abi, yapacak bir şey yok. Sanayi yani burası. Burada böyle bir yakışıklımız var ama bunun detaylarının içinde değil. En son, en son, en son tamamen bittikten sonra bu arabayı çok fazla anlatacağım zaten. Bu arabada çok emek var. Ee, komple kaporta, boya, motor, elektrik, yani sil baştan bir araba yaptık gibi bir şey ama bunu sonrasında anlatacağım detaylarını. Evet arkadaşlar, burada da bir tane Huracan'ımız var. Bu araç satın alınacak. A'dan Z'ye ekspertiz yapılacak. Ekspertiz yapılırken arabanın A'dan Z'ye, yani kliması çalışıyor mu? İşte ne bileyim koltuk ısıtması çalışıyor mu? O kadar detaylı kontrol ediyoruz. Yine devam edelim. Yine burada güzel bir arabamız var. Koleksiyonluk bir araba. Çok da hızlıdır kendisi. Speedy Gonzales. Asıl makine arkadaşlar burada. Atmosferik V on iki. En sevdiğim motorlardan birisi. Yani gaza bastığın zaman o hazzı, o hissiyatı sana veriyor. Dolu dizgin yaşıyorsun. Yine bu tarafta da bir tane R sekizimiz var. Bu arabanın e, birçok şeyini yaptık. Yabancı plaka. E, yağ kaçakları, süspansiyon, ön takım, arka takım vesaire vesaire. Bunların hepsini yaptık. Bunların zaten aşamaları var.
Karşımızda şöyle bir V on. Nasıl ama karbon detaylar falan. Muhteşem. Burada normalde bir R sekizimiz var. Yeni kasa bir R sekiz. Burada da bir tane Huracan'ımız var. Tamamına baktığımızda normalde onunla bunun arasında tamamen kasa farkı var. Ama beygir, güç vesaire vesaire hepsi hemen hemen aynı. Yani çok fazla bir değişiklik yok. Neyde yok? Yürüyende yok, şanzımanda yok, motorda yok, ön takımda yok. Hemen hemen birçok parçası uyuyor. Uymayanlar da var. Evet doğru ama birçok şeyi birbirine uyuyor. Sonuçta aynı fabrikadan çıkıyorlar yani. Ki bunun üstünde de Volkswagen arması, Audi arması olduğunu görüyoruz. Bazı parçalarda bu arabada da yine, e, Lamborghini logosu görebiliyoruz. Şimdi bir üst dükkana gidiyoruz arkadaşlar. Üst dükkan bakalım ne yapıyor. Bir de onu izleyelim. Oradan da bir şeyler anlatalım. Oradan da bir detay görelim. O sayede arabamızı da bir kullanmış oluruz. Çok da hazır değil misin? Ha? Böyle bir az önce bir geri gittin, geri geldin, ileri geldin falan bir şeyler oldu. Ha?
Değişik makine abi.
Alışkın değilsin galiba. Evet arkadaşlar, kaportadan başlıyoruz. Kaportada bir tane aracımız var. G T kırk üç. Bu araç önden bir kaza yapıyor. Dönüyor, arka tarafını da vuruyor. Arka tarafı bu arabanın, e, bayağı bir hasarlıydı. Ama şu an A'dan Z'ye her şey toplanıldı. Korna efsane yalnız. Da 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 da. Ön tarafı gördüğünüz gibi bütün ayarlar yapıldı. Tüm parçalar orijinal bir şekilde toplanılıyor. Ayarları yapılıyor. Burada yine bir tane koca olanımız var. Sol taraftan bariyere böyle bir sürtmüş. Bunu da yine komple toparladık. İşte boyaya hazırlık, astar atıldı. Şimdi servise girelim. Evet arkadaşlar, burada bir tane E otuz altı M üçümüz var. Yakın detay gelmen lazım. Altını görmesi lazım herkesin. Bu arabayı A'dan Z'ye komple sıfırdan topladık. Bir tek coilover'larını bekliyoruz. Alt tarafı gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Bütün her şeyi A'dan Z'ye yapılmış bir şekilde. Arka takımı yine o şekilde. Bu araba E otuz altı M üç olup aynı zamanda dört kapı arkadaşlar. üç yüz yirmi bir beygir, altı ileri şanzımana sahip. En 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 çok sevdiğim arabalardan birisi. Bundan sonra kırk altı M üç oldu ama kırk altı M üç de güzel. Ama bu arabanın mesela yeri bende ayrı. Gördüğünüz üzere dört kapı. Bunun da yine, e, sağ arka kapısında bir boya işlemi oldu ve ön arka takım, motor, her şey aşağı inip sil baştan yeniden toplanıldı. Sevgimizi katarak yaptık ve, e, günün sonunda böyle bir araç inşa ettik. En son olarak da egzozunu kötü görebilirsiniz arkadaşlar ama bu egzozla komple A'dan Z'ye bu arabaya yakışır bir egzoz geliyor. Bunun da yine detaylarını sizinle paylaşacağız. Burada yine bir tane S üç yüz elli benzinli bir aracımız var. Bunun da yine şanzıman soğutucusu patlatmıştı. Hani bazen yağını kontrol ediyoruz ya arabanın, yağ, yağını ve suyunu kontrol ederken su kapağını açtığımızda yağ görüyor müşterimiz. Ondan sonra, e, direkt bizi aradı. Ve, e, su haznesinin içinde yağ varsa ya yağ soğutucusunu patlatmıştır ya da şanzıman soğutucusunu patlatmıştır. İkisinden birisi. Aynı işlem bunda vardı. Yağ soğutucusunu patlatmıştı. Değiştirdik. Bütün sistem temizliği yapıldı. Bu da müşteri son kontrolleri yapıyor. Furkan ustamız müşteriye teslim ediyoruz. Evet. Burada güzel bir aracımız var. G altmış üç. Bahtiyar Usta. Bu arabaya neler yapılır?
Bu aracımızın e, termostat arızası vardı. Termostatını değiştirdik. Biraz e, işçiliği, güzel bir işçiliği var.
Evet abi.
Ön tarafını komple açıyoruz. Sadece bir termostat değiştirmek için. Mesela şu parçayı değiştirdik. Bunun için güzel bir işçiliği var.
Yani güzel işçilik dediğimiz arkadaşlar şöyle bir şey. Bu parçayı sökebilmek için, yerinden sökebilmek için ön tarafı komple açmak gerekiyor.
Önünü komple açıyor.
Ee,
Bu da arızalı olduğu zaman motor arızası yakar.
aynen. Termostat.
Yani e, şöyle söyleyeyim. Soğutma sistemi tam anlamıyla çalışmaz. Bu işe yarıyor. E, bir gün sabah başlasan akşama kadar bitirebiliyorsun. Sonra makineden hava alma işlemlerimiz var, adaptasyonlarımız var. Bunları yapıyoruz ve işi bitiriyoruz.
Cihazdan havasını alıyoruz.
Aynen cihazla.
Doğru mu abi? Arkadaşlar Bahtiyar Usta benim özmöz abimdir. Hiç böyle yan yana durduğumuzda birbirimize benzemiyoruz ama e, Bahtiyar Usta'yı tabii ki diğer videolardan e, Gazlıyorlar abi sanayi. Bugün herkes aşka gelmiş. Diğer videolardan tanıyorsunuzdur. Ee, ustalık bakımından ben bile bir yerde e, geri dururum.
Yok canım, estağfurullah.
<laughs> Bahtiyar Usta sahneye çıkar.
Bu arabayı da Ali Ustamız yaptı. Meşhur Ali Ustamız.
Ali sen erken gidiyorsun galiba.
Efendim.
Üstünü değiştirmişsin.
Ya bugün <laughs> motorcu Fatih Arası'dan izin aldık.
<laughs> Eyvallah, işim var galiba.
Ha, yani aynen.
Sağ ol kardeşim. Eline koluna sağlık.
Rica ederim. Ne demek.
Şimdi boyahaneye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım boyahane neler yapıyor. Arkadaşlar temizlik var, temizlik. Kolay gelsin ustalar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bilal Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ne yapıyoruz ya?
Abi e, aracımıza yeni görünüm facelift yaptık.
Bayağı bir hummalı çalışma var. Ben direkt böyle daldım fırının içine ama.
Evet abi. <laughs> Sıkıntı yok abi. Arabamıza facelift yaptık abi. Ön taraf komple değiştirdik. Arka taraf değişti. Eski model arabayı iki bin yirmi üç modele çeviriyoruz. İşlemlerimiz devam ediyor böyle.
Peki abi bu işlemi yaparken neler yapıyoruz?
Hı?
Yani arka çamurluğu değiştiriyoruz gördüğüm kadarıyla.
Abi arka çamurluğu yarım değiştiriyoruz. Komple değiştirmiyoruz. Arabanın orijinalliğinden minimize ediyoruz burada.
Zaten arkadaşlar buradan belli. Hani nereden parça koyulduğu belli. Stopun oturacağı yer belli.
Şu alan abi şu şekilde.
Aynen.
Bu arka çamurluk değişiyor. Arka bagaj değişiyor. Stoplar değişiyor. Arka tampon değişiyor.
Diğer parçalar zaten burada.
Bagajımız aynen abi. Bagaj burada.
Evet Bilal abi, gördüğüm kadarıyla bu arabanın ön tarafı komple değişiyor abi.
Evet abi, ön taraf değiştiriyoruz.
Hangi parçalarımız değişiyor mesela?
İki çamurluk değişiyor. Ön çamurluklar, kaput değişiyor. Ön tampon, farlar komple değişiyor abi. Ee, ön taraf komple yeniye çevriliyor. Yandan maçpiyeller değişiyor. Şöyle izah edeyim. Bu alanda da e, hatırlarsın bu çamurluklarla beraber şu alanlarda bir lambalar, çıtalar oluyor.
Evet, evet.
Çıtalar için kapılar da boyanıyor.
Kapılarda onlar da kapatma işlemi yapılmış.
Araba komple e, iki bin yirmi üç kasaya böylelikle çevrilmiş oluyor.
Zaten hazırlığı yapmışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çamurluk, diğer çamurluk orada, kaput orada, bagaj kapağı orada.
Aynen.
Boyaya hazır hale gelmiş durumda. Doğru mu Bilal Usta?
Aynen doğru abi, doğru. Ondan bantlanacak, boyanacak.
Teşekkür ederiz Bilal Usta.
Yarın da teslim edeceğiz. <laughs> Bitireceğiz.
Teşekkürler. Ee, bu işin gerçekten layığıyla, hakkıyla yapan ustalarımızdan birisidir.
Estağfurullah. Elimizden geleni yapıyoruz.
Medikar Bilal Usta. Teşekkür ederim Bilal Usta.
Eyvallah. Güle güle abi.
Görüşürüz. Ben alt dükkana geçiyorum. Ustalar elinize sağlık. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bugünün ee, özetini kısaca yapacağız. Ama bir vedamız var. Ee, Umur arkadaşımız aramızdan ayrılıyor. Ee, onunla ilgili kısa bir sohbet edeceğim. Umur, kardeşim benim. Ee, buraya ilk geldiğim günü de hatırlıyorum.
Evet.
Şöyle bir şey, mekanik garaj sana, e, mekanik garaj ailesi olarak, Barış abin olarak, arkadaşların olarak, ekip arkadaşların olarak sana neler kattık? Bize bunları kısaca bir anlatır mısın? Mikrofon da sende.
Abi öncelikle eee, her şey için şimdiden çok teşekkür ederim. Benim için burada en güzel şey bir aile olarak burada ekip olarak çalışmamızdı. Hayırlısı olsun diyelim ve bütün ekip arkadaşlarıma, bütün patronlarıma, en başta Barış abiye gerçekten çok teşekkür ederim her şey için.
Daha güzel yerlerde göreceğimize inanıyoruz.
İnşallah.
Antalya'da zaten işinde hazır. Her şeyini de ayarladık. E, yolun bahtın açık olsun.
Sağ ol abi.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet Tunacığım, günün özetini alabilir miyim? Yaptığın arabayı anlat bana.
Abi tabii. Bir tane Huracan geldi, ekspertizini yaptık.
Tamam.
Benim yaptığım ekspertizde ön taraftan bir hasarımız vardı.
Ekspertizi neler vardı? Hı hı.
Hasarı yazdık. Ondan sonra motorda biraz eksikleri vardı. Zincirdir, palettir.
Tamam.
Onlar vardı. Onları listeye yazdık.
Listesini yaptık, müşteriye bilgisini verdik. Onay aldığımız zaman başlayacağız.
Evet.
Doğru mu?
Evet öyle.
Tamam.
Doğru.
Can, sen bugün neler yaptın anlat.
Abi bugün sahadaydım. Şöyle benim işlerim haftaya başlıyor. Pazartesi günü döşeme işlerimiz var.
Tamam.
Ekstra e, bir üç yüz elli beşimiz var. Orijinale dönecek. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun diyoruz şimdiden.
Tamam.
Başlarını eksik etmesin. Teşekkürler.
Sinyal ölmez.
Bir tane beş yüz doksan dokuzumuz var abi.
Evet Barış.
Ee, arkadan gelen parçaları bekliyoruz. Önler bitti. Yaklaşık bir haftaya da gelir.
Ön arka takımı toplayacağız.
Kin. Aynen, aynen.
Sonra rota gireceğiz. Sonra genel kontrolünü yapacağız. Ondan sonra teslim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Umur.
Tuna'yla birlikte yaptık abi, bahsetti zaten. Huracan için aynı işlemde.
Oraya bir giriş yapalım abi. Evet, detaylarını sen anlat.
Detaylar bas, bahsettiği gibi e, beş yüz doksan dokuzun parçaları bekliyorduk.
beş yüz doksan dokuzun.
Parçaları geldi. E, süspansiyonları hepsi takıldı. E, geri kalan bir iki parça eksi var. Onlardan sonra inşallah yürüteceğiz arabacı.
Hayırlısı diyoruz. Mutlucum.
Efendim usta.
Bugün, bugünün özetini senden de alalım. Ne yaptık bugün?
Gene bir Huracan aracımız geldi. Ona yağ bakımı yaptık. Hava filtresi, polen filtresini değiştirdik. Motor yağını değiştirdik.
Şimdi araba bakıma geldiğinde nelerine bakıyoruz? Bunları birazcık, yani sadece yağ filtresi bakımı yaptık falan değil. Biz bakıma aldığımızda arabanın nelerini yapıyoruz?
Arabanın alt
Nelerini kontrol ediyoruz, nelerine bakıyoruz? Bunları bir anlat bize.
anlatayım. Arabanın ilk önce su kaçağı var mı yok mu diye ekspertizini yapıyoruz motor mekanik olarak. Alt takımına bakıyoruz. Disk balatasına bakıyoruz. Lastiklerine bakıyoruz. Sileceklerine bakıyoruz arabanın. Cam suyunu falan kontrol ediyoruz.
Aküsünü kontrol ediyorsun.
Aküsünü kontrol ediyoruz, evet.
kırk bir noktayı işaretliyorsun. Eksiğin yoksa devam ediyorsun. Doğru mu?
Aynen öyle usta.
Bu benim yeğenim. Joker'imiz. Ee, buradaki ekibin, ekibin şöyle dön. Şuradaki ekibin aslında arkasını toplayan silahşör bu. Yani e, çırak demeyeceğim. E, çünkü bir takım şeyleri de yanımızda şu an öğreniyor. Öğrenmeye de devam ediyor. Ama ekibin en ufağı olduğu için maalesef ki yer süpürme işleri, işte ne bileyim sağa sola koşturma işleri, temizlik işleri arkadaşımız da, ama gün boyu zaten bunları yapmıyor. Gün boyu neler yaptığını anlat.
Gün boyu genelde kim boşsa onun yanına gidip yardım ediyordum. Mesela Huracan'ın yağ bakımına biraz yardım ettim.
Neler öğrendin mesela?
Mesela e, Hura-
Kaç tane yerden yağ boşalttık? Kaç tane tapa açtık bugün Huracan'da?
Huracan'da üç tane tapa açtık.
Evet.
Bir tane ana karter tapa. Bir tane yağ soğutucunun tapası var. Onu söktük. Bir de ekstra karterin altında bir tapa daha var köşede, ufak bir tapa.
Bir tane daha Huracan gelse sen bunu tek başına artık ezberleyip bütün takımları hazırlayıp tezgahın üstüne ustana hazır eder misin?
Ederim.
İşte bu arkadaşlar. Öğrenme kabiliyeti dediğimiz şey bu. Arkadaşlar hepinizin eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.